Şimdi beklenen bir haber vardı malum. Bu açıklama geldi. P K K kendi feshetti. Dile kolay elli yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Az önce Can Baydaroğlu'la da konuştuk. Tabii süreç nasıl işleyecek, birçok bilinmez var. Bunlara nasıl yanıt gelecek, nasıl ilerleyecek takip edeceğiz. Ama ilk etapta bugün özellikle şimdi açılış öncesinde birlikteyiz. Yaklaşık bir on dakika var açılışa. Hem e, Türkiye'nin burada jeopolitik risk algısına nasıl bir yansıması olur? Borsaya nasıl bir yansıması olur ki vadelilerde gördük güçlü bir açılış vardı. BIST yüz cephesinde de aynı tepkiyi bekler misiniz?
E tabii şimdi spot da muhtemelen haberle beraber güçlü açılacak. Tabii bugün açılışın e, ana katalizörü bu haber değil. Özellikle Trump'ın üç kanattan da gelen olumlu açıklamaları var. Bir de üstüne üstlük bu haberi alınca piyasa tabii ki oldukça güçlü ve gapli açılacak. Tabii e, P K K'nın feshedip silah bırakma haberi tabii ki elbette ki güzel bir haber. E, tabii e, biz de onların samimiyetini test edeceğiz diyerek e, biraz ihtiyatlı davranmakta ben fayda olduğunu düşünüyorum. Tıpkı biraz önceki e, konuğunuz gibi. E, karar olumlu, e, son derece olumlu. Çünkü terör Türkiye'nin başındaki en büyük sıkıntılardan birisi. Ekonomi üstündeki de o kara bulutlarını, o e, maliyetini de düşündüğünüz zaman son derece önemli ve olumlu bir gelişme. Ancak dediğim gibi e, ben e, samimiyetlerinin test edeceğimiz bir sürecin başladığını düşünüyorum.
Peki. Şimdi sizinle teknik açıdan konuşacağız. Açılış öncesinde hemen Borsa İstanbul yüz Endeksinin teknik bir grafiğini önümüze alalım. Geçtiğimiz hafta hafta boyunca aslında yükseliş eğilimi ön plana çıktı. Ve e, burada da e, grafikte de net bir şekilde gördüğümüz gibi dokuz bin dört yüz bölgesinin üzerine bir hareket, bu direnci bir zorlama süreci söz konusuydu. Nereden başlar, nasıl gider, tepki hareketini görürsek kalıcılık söz konusu olabilir mi?
E, şimdi sevgili Şafak, biz seninle bir süredir hep bu grafik üstünden sunumlarımızı yapıyorduk programlarda. E, burada şunu gördük biz biraz geriye doğru döndüğümüz zaman. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gözaltına alınıp ve yakalan, e, tutuklanması, ardından Trump tarifeleri, ardından zayıf bilançolarla beraber özellikle Türk Hava Yolları'ndan aldığımız zayıf bilançoyla beraber bütün bu haberlerin içini bir çuval olarak düşünürsek hepsini grafikte görülen üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalama dokuz bin kırk bölgesinin üstünde bir buçuk aydır dengeleyen bir borsa vardı. Biz buna göreceli olumlu ancak yeterli olabilmesi ve bir trende girebilmesi için dokuz bin beş yüz otuz iki dokuz bin altı yüz elli sekiz bölgesini geçmek gibi bir şerhle anlatıyorduk. Neden? Şimdi bizim desteğin çalışması önemli ancak trende girmemiz asıl olan. Bu anlamda bugünkü güçlü açılış sonrasında ben teknik olarak bugün ve yarın teknik disiplinde dokuz bin beş yüz otuz iki dokuz bin altı yüz elli sekiz direnç hattının son derece ciddi bir, e, e, teknik barem olduğunu düşünüyorum. Eğer Borsa İstanbul bu bütün olumlu haberlerle beraber dokuz bin beş yüz otuz iki, dokuz bin altı yüz elli sekiz bölgesinin üstünde kapanışlara başlarsa muhtemelen, e, sevgili Şafak, muhtemelen İmamoğlu gepini doldurmaya yönelik bir süreç başlayacak olabilir. Bu anlamda pazartesi salı, e, dokuz bin beş yüz otuz iki dokuz bin altı yüz elli sekiz dirençlerini kuvvetli bir şekilde takip edeceğiz. Özellikle dokuz bin beş yüz otuz ikinin üstünde ne kadar fazla kalıcılık başlarsa hareket o kadar güvenli bir hal alacaktır. E, bu dirençleri kuvvetli bir şekilde takip edelim. dokuz bin beş yüz otuz iki dokuz bin altı yüz elli sekiz dirençler bu bölgenin geçilmesi durumunda Borsa İstanbul'da radar on bin altı yüz, on bin yüz yetmiş iki, on bin dört yüzlerde kendini radar o bölgeye fokuslayacaktır. Aşağıda ise dokuz bin iki yüz, dokuz bin iki yüz elli kırılmadıkça soğukkanlı, temkinli ve yukarı fokuslu kalacağız. dokuz bin iki yüz, dokuz bin iki yüz ellilerin altında yaklaşık bir aydır çalıştırdıkları dokuz bin kırklara doğru yeniden bir baskı görülebilir. Özetle ben dokuz bin kırkların üstünde kalınmasını orta vade olumlu, kısa vadede dokuz bin iki yüz ellilerin üstünde kalabilecek bir borsayı on bin yüz yetmiş iki, on bin dört yüz disipliniyle takip etmenin doğru bir, e, güdümleme olacağını düşünüyorum.
Peki Selçuk Gönençler, ben hemen yukarı yönlü okuduğunuz bölgeye de işaret etmek isterim. dokuz bin beş yüz otuz iki dediniz. Ee, eğer bu tepki gerçekleşecekse ne öncülüğünde olur? Özellikle sektör olarak baktığımızda nasıl beklentiniz var?
Valla ulaştırma olabilir. Türk Hava Yolları'nın bilançosu kötü gelmiş olsa da ben bu bilançonun geçici olacağını düşünüyorum. Çünkü Pegasus'un bilançosu göreceli anlamda Türk Hava Yolları'na göre biraz daha iyi geldi. E, Aselsan'ı takip etmek, tabii Aselsan çok güçlü geldi. Orada yani savunma sanayindeki hareketler önemli olacak. Madenciliği takip edeceğiz. Öbür taraftan, öbür taraftan, e, yaklaşık bir aydır bütün yayınlarda altını çizdiğim metal ana sanayi bence bu ay çok konuşacağımız bir sektör olacaktır. Metal ana sanayi çok konuşulacak. Arkadan da bankacılık zayıf bir şekilde, zayıf yukarı şeklinde özellikle on bir bin yüzlerin üstünde kalabilirse bankacılık gelecek, e, sevgili Şafak.
on bir bin yüz dediniz. Şimdi Cuma günü kapanışını bir ekrana alırım. on bir bin yedi yüz on yedi seviyesinden kapattı Cuma gününü bankacılık endeksi. yüzde sıfır nokta kırk birlik yükselişi takip ettik. Ee, burada şimdi ama tabii nereden geldi noktasında da teknik grafikte de bunu net bir şekilde ekranlarınıza getireceğiz.
E, teknik grafiği alalım mı Cemil ekrana? Selçuk Bey, şunu görüyoruz, yani bu teknik grafikte de adeta tepeden dökülüyor. sıfır altı yüz on sekizden on üç bin beş yüzden başlayan o düşüşün derinleştiğini görüyoruz. Hem teknik hem seviyeyle birlikte bakacak olursak. Ee, peki bu zayıf görünüm nerede son bulabilir? Eğer dokuz bin beş yüz otuza gidecekse BIST yüz endeksi bankacılık endeksine nasıl bir tepki oluşur?
Ee, şöyle bir denklem, şöyle bir korelasyon var elimizde. dokuz bin beş yüz otuz büyük eşittir on iki bin iki yüz yirmi büyük eşittir'i sağlayacak mı, buna bakacağız. Dolayısıyla bankacılıkta on iki bin iki yüz yirmi o endekste anlattığım dokuz bin beş yüz otuz dokuz bin altı yüz bölgesine denk gelen direnç bölgesi. Ben burada sevgili Şafak bankacılığı on tırnak içinde on bir bin yüzün üstünde kalmaya devam ettiği ve edebildiği sürece göreceli olumlu okuma taraftarı olmaya sürdürüyorum yaklaşık yirmi yirmi beş gündür. Fakat on iki bin iki yüz geçilmedikçe bir şeyi olumlu anlamda taşımak hemen getiri sağlamak demek değil. Bu, bu grafiğin bize getiri tarafında daha iyi bir performans verebilmesi için on iki bin iki yüz yirmi büyük eşittir çarpı iki kapanış şartı oluşursa buradaki alçalan takoz yukarı tetikleyecek. Bizim bir formasyonumuz var burada. on üç bin beş yüz on dört bin iki yüz elli kısa vadeli hedefleri tetiklemiş olacağız. Dolayısıyla on iki bin iki yüz yirmi geçilene kadar bir miktar, bir miktar temkinli olmakta fayda var. on bir bin yüzün altında ise bankacılık hem formasyonu bozar hem de yukarı beklentiyi bir stop disipliniyle yönetmeyi doğru kılar. Dolayısıyla on bir bin yüz on iki bin iki yüz yirmi bölgesi bankacılık için dengelenme bölgesidir. on bir bin yüzün üstünde kaldıkça on iki bin iki yüz yirminin geçilmesiyle şahsi fikrim bankacılık on üç bin beş yüz on dört bin iki yüz elli hazırlığının içindedir. Bu hazırlığı yönetirken işlem disiplininde on bir bin yüz küçük eşittir kapanış şartı oluşması durumunda yukarı gitme zamansalı on bin beş yüz on beşlere sarkmak üzere yaralanıp bozulabilme riski de pozisyon yönetirken risk notlarında bulundurulmalıdır.
Peki şimdi yaklaşık bir dakikamız var açılış için. Açılış öncesinde tekrar e, borsaya yönelik de e, BIST yüz endeksine yönelik de bir kez daha aslında manşetinizi rica edeceğim sizden. Az önce teknik grafik üzerinden konuştuk. Açılış öncesinde e, ne söylemek istersiniz net bir şekilde Selçuk Gönençler?
Ee, vallahi ne söyleyelim, ilginç bir soru oldu. Hiç beklemediğim bir yerden geldi. Ee,
Çok yoğun bir hafta, çok fazla jeopolitik başlık var, görüşmeler var ki bu görüşmelerde de Türkiye öne çıkacak.
vallahi
Yani NATO'nun Dışişleri Bakanlığı'nın gayri resmi toplantısı Antalya'da. E, Putin'le acaba Zelenski İstanbul'da bir araya gelecek mi? on beşine işaret etti liderler. Sizce, biliyorum teknik konuşuyorsunuz ama siyasi gelişmelerden, Trump'ın Orta Doğu turundan tam anlamıyla etkilenip destek bulabileceği bir hafta olur mu?
bence olacak ee, sevgili Şafak. Sayın Cumhurbaşkanımız Trump'la gerçekten iyi ilişkilerde. Trump'la çok iyi dirsek temasında olduğunu görüyoruz. Dışişleri Bakanımız hakeza böyle. E, Türkiye çok ciddi bir diplomasi e, politika mekik dokuyor resmen olumluluk anlamında.
Evet. Peki. Açılışa bakalım.
Valla ben tamam.
Açılışa bakalım. E, yorumlarınızı alacağız değerli izleyenler. Bakalım haftanın ilk işlem günü nasıl başlıyor Borsa İstanbul yüz Endeksi. Borsa İstanbul yüz Endeksi haftanın ilk işlem gününe oldukça güçlü başladı. yüzde iki nokta otuz beşlik yükselişle dokuz bin altı yüz on bir seviyesinden açılış yaptı. An itibariyle BIST yüz Endeksinin açılışını paylaşıyoruz. Güçlü bir açılışı görüyoruz. Haftanın ilk işlem gününde yüzde iki nokta otuz beş primli açılış itibariyle dokuz bin altı yüz seviyesinin üzerinde fiyatlanıyor BIST yüz Endeksi. Yalnızca dört hisse negatif ayrışıyor. Smart Güneş, Aselsan, L D R Turizm, Alarko Holding negatif ayrışmakta. Aselsan'da yüzde sıfır nokta altmışlık bir geri çekilme söz konusu. yüz kırk sekiz otuzdan fiyatlanıyor. Smart Güneş ise yüzde birin üzerindeki değer kaybıyla işlem görüyor. Yükselenlerin ilk sırasında Oyak Çimento'yu takip ediyoruz. yüzde altı nokta altmış ikilik primle ilk sırada yer alıyor Oyak Çimento. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ikinci sırada yüzde altının üzerinde primli. Anadolu Efes yüzde beş nokta yetmiş ikilik yükselişte üçüncü sırada yer alırken onu Şişecam ve Anadolu Grubu takip ediyor. Her iki hissede de yükseliş yüzde beşin üzerinde seyrediyor. Yükselenlerin ilk beşini de seslendirmiş olduk. Türk Hava Yolları'nın birazdan teknik grafiğine bakacağız. Açılış itibariyle yüzde üç nokta doksan birlik yükselişle üç yüz beş elliden işlem görüyor Türk Hava Yolları. Hemen sektör endekslerine bakalım. Orada nasıl bir fiyatlama söz konusu açılış itibariyle. Sektör endekslerindeki görünümü de ekranlarınıza taşıyoruz. Yükselenlerin ilk sırasında ulaştırma var ki az önce Selçuk Gönençler de yorumlarını aktarırken tepki hareketine ulaştırmanın öncülük edebileceğini söylemişti. An itibariyle de haftanın ilk işlem gününde açılışta, güçlü açılışta ulaştırma ilk sırada yüzde üç nokta yirmi dörtlük primle otuz sekiz bin sekiz yüz kırk beş seviyesinden işlem görüyor ulaştırma. Yükselenlerin ikinci sırasında aracı kurumlar var yüzde iki nokta seksen altılık primle. Üçüncü sırada ise bankaları görüyoruz. on iki bin seviyesinin üzerine attı bankacılık endeksi. on iki bin otuz dokuzdan işlem görüyor. yüzde iki nokta yetmiş beşlik primi takip ediyoruz. üç sektör endeksi negatif ayrışıyor. Menkul kıymet yatırım ortaklığı, finansal kiralama faktoring ve teknoloji.
Selçuk Gönençler, açılışı nasıl yorumluyorsunuz? Az önce de altını çizdiğiniz gibi ulaştırma, e, BIST yüz endeksi, ulaştırma en çok yükselen sektör endeksi iken BIST yüz endeksinde de aslında az önce verdiğiniz dokuz bin beş yüz otuz ikinin de üzerinde bir açılış söz konusu. dokuz bin altı yüz on bir seviyesinden yeni güne başladı BIST yüz endeksi. Nasıl yorumluyorsunuz açılışı?
Evet, e, bir az önce dokuz bin beş yüz otuz iki, dokuz bin altı yüz, e, dokuz bin altı yüz elli sekiz demiştik, demiştik sevgili Şafak.
Hı hı.
dokuz bin altı yüz elli sekizde yüz kırk dört günlük hareketli ortalamamız var. Piyasa yapıcı yüz kırk dört günlük hareketli ortalamaya paralel çok güçlü bir açılış yaptı. Burada ben her zaman söylediğim şeyi söyleyeyim. Açılıştan ziyade kapanış çok değerli olacak. dokuz bin beş yüz otuz iki, dokuz bin altı yüz elli sekizin üstünde bir kapanış bu hafta bu güçlü açışı, açılışı haftanın devamına taşımak isteyebilir. Haber akışı olumsuza dönmedikçe ben açılışın son derece güçlü ve olumlu olduğunu, ancak kapanışın dokuz bin beş yüz otuz ikinin neresinde olduğunun açılıştan çok daha kıymetli olduğunu düşünen taraftar olacağım. Bu anlamda açılışta hisse bazlı da şunu görüyoruz. Özellikle Rusya tarafı kuzeyle çalışan veya o tarafta operasyonu olan şirketlerde çok güçlü açılışlar olduğunu gördük.
Evet.
Umarım devam eder ve yatırımcılarının yüzü güler.
Peki e, Türk Hava Yolları'nda da bu arada yükselişi e, takip ettik. Hemen arkadaşlarımdan Türk Hava Yolları'nın teknik grafiğini de rica edeceğim. Ve e, üç yüz yetmiş yedi günlük ortalamanın özellikle Türk Hava Yolları'nda çalıştığını e, gördük. Tıpkı endekste olduğu gibi. An itibariyle de yüzde üç nokta doksan bir primli üç yüz beş elliden işlem görüyor. Perşembe ve Cuma iki yüz yetmiş yedi bölgesinden zaten e, ciddi bir tepki almıştı ki e, şu anda da yüzde dörde yaklaşan yükselişle işlem görüyor. Türk Hava Yolları'nın teknik grafiğine hemen dönelim. E, nasıl yorumladığınızı da merak ediyorum. Buyurun, söz sizde.
Evet, Türk Hava Yolları da iki yüz elli yedi üç yüz otuz dokuz düşüşünün yetmiş sekiz nokta altısı iki yüz kırk ile üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalaması olan iki yüz yetmiş yediden geçen hafta çarşamba, perşembe çok güçlü bir destek aldı sevgili Şafak. üç yüz yetmiş yediye temas almasıyla beraber oradan resmen yukarı yönlü bir e, bilanço milanço umurumda değil, ben çok makul bir yere geldim, buradan dönerim arkadaş diyerek güçlü bir şekilde e, altında çok kalmak istemediği o grafikteki sarı trendin üstüne geri döndü. Şu anda açılış rakamına baktığım zaman Şafak üç yüz beş seksenlerde yirmi bir günlük hareketli ortalaması var. Bu anlamda günün sonunda üç yüz beş seksen ikilerin neresinde kapattığı önemli olacak. üç yüz beş seksenin üstünde kaldıkça Türk Hava Yolları üç yüz on sekiz on dört ve üç yüz otuz iki barajına girmeye çalışacak. üç yüz on sekiz on dört, üç yüz otuz iki baraj bölgesinin üstüne girmeye çalışacak. Bugün sadece majör anlamda seans içinde üç yüz beş nokta seksen iki direncinin üstünde kalıcılığı arasın yeni pozisyon açmak isteyenler. Elinde pozisyon olanlar için yorumum çok net olacak. iki yüz seksen sekiz, iki yüz yetmiş yedi üstünde kalabildiği sürece Türk Hava Yolları kısada üç yüz on sekiz, ardından da üç yüz otuz iki yirmi, üç yüz elli altı bölgesini hedef yapmaya devam edecektir. üç yüz on sekiz, üç yüz otuz iki ve üç yüz elli altılara doğru bu grafiği ben olumlu okuyorum. iki yüz yetmiş yedinin üstünde kalmayı sürdürebildiği, devam ettiği sürece. İyi bir grafik var karşımızda. Alt göstergeye çizgiler attım. E, aşırı satışa girdikten sonra grafik daha önce neler yaptığını ayak izleriyle göstermeye çalıştım. Tabii stüdyoda olamayınca çok gösteremiyorum ama çok <laughs> belirgin bir, belirgin bir bilançonun çok ciddi bir fırsat sunduğunu gösteriyor grafik bize. Olumsuz bilanço aslında teknik olarak bir fırsat sunmuş.
Selçuk Gönençler, çok çok teşekkür ediyoruz. Haftaya da stüdyoya bekliyoruz o zaman. E, kolaylıklar diliyoruz size.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, analiste sonra bir nokta koyacağız. Özel röportaj.